Sizinle gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü dijital dünyada sessiz ama derinden gelen bir gelişme artık tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Bir sosyal medya uygulaması düşünün ama sadece sosyal medya değil, tüm platformların güçlü yanlarını tek çatı altında toplayan yepyeni bir dünya. İsmi Lolovy. Evet, konuşuluyordu ama artık test edildi, yorumlandı ve netleşti. Lolovy sıradan bir uygulama değil, dijital çağın yeni habercisi. Ana sayfası Instagram gibi, Think kısmı X, eski Twitter gibi, Flow kısmı TikTok'un dinamizmini taşıyor, mesajlaşma WhatsApp kadar sade ve Match size uygun insanlarla bağlantı kurmanızı sağlıyor. Arkasında yirmi kişilik güçlü bir ekip ve aynı zamanda yerli, genç, vizyoner bir oluşum var. Üstelik yakında yapay zeka desteği de geliyor. Yani Lolovy sadece bir uygulama değil, sizi anlayan, içerik öneren dijital bir yol arkadaşı olacak. App Store ve Google Play'de yayında. Kullanıcı adınızı şimdiden alın derim çünkü onaylanmış hesap özelliği de var. Son söz, Lolovy sadece yeni bir uygulama değil, yepyeni bir dijital deneyim. Ve bu dönüşüm bizim topraklarımızdan çıkıyor.